Arkadaşlar merhaba. on dokuz Şubat Pazartesi A B D AQUEDUCT Hipodromu'ndayız. yedi koşuluk bir program var. yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir yirmide bir satış koşusuyla başlıyor. <clears throat> Koşu on altı binlik bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı La Grotte ile başlayacağız. İki önceki startındaki maiden koşuyu bir boy farkla Javier Castellano ile kazanmış. bir yirmi dört elli sekiz bin dört yüz kumda. Önceki startında bir üçüncülüğü var. kırk binlik satış koşusunda. Trevor McCarthy ile start alıyor bugün. üç numaralı Afilada son startında bir ikinciliği var. Bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuda Eliah Greenidge start alacak. üç numaralı Afilada. Daha sonra yedi numaralı Argentine Girl ile ekürü olan bir numaralı Bravo Regina var. Bu da son startında düşük grup bir koşuda burun farkıyla ikinci olmuş bin altı yüz kumda ıslak zeminde. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Strange Fruit bu ayakta önereceğim son isim. Son start maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz sekiz seksen altı ile yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. İkinci koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak bir şartlı satış koşusu. Altılı Ganyan İlk ayağı yirmi bir ellide start alacak. elli binlik orta grup bir satış koşusu. Ekürlerden sekiz numaralı Beach Walker'ın ekürisi bir numaralı Kingdom'la başlayacağız. Favori olduğu son startını boyun farkıyla bin üç yüz kumda bir on sekiz sıfır sekiz ile kazanmış bir isim. iki numaralı Life Changer Kendrick Carmouche'la start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. İki önceki startında bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuda bin üç yüz kumda ikinciliği var. Ondan önce de kazandığı bir şartlı koşu var. E, favori olduğu bin dört yüz kumda bir yirmi üç elli altı derecesi. üç numaralı Kup Dylan Davis'le start alacak. E, son startında kötü tökezlemiş herhalde, sür, e, jokeyini düşürdü. Ondan önce iki tane ikinciliği var. kırk binlik satış koşusu bin üç yüz kumda kazandık koşudan sonra. bin üç yüz ve bin iki yüzde bu ikincilikleri. dört numaralı Lost in Rome Jose Gomez'le start alacak. Önceki startındaki satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi üç elli dörtte kazanmış ve yedi numaralı Tetsu Jenna Luzi ile son startında yarım boy iki, farklı ikinciliği var. otuz iki binlik bin iki yüz kumdaki satış koşusunda bir Hard Spoon yavrusu. Dördüncü, üçüncü koşuya geldik. Üçüncü koşu satış koşusu. Dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. Koşu on bin dolarlık bir satış koşusu. Altılı ganyan ikinci ay. Aynı zamanda iki numaralı Vintage'la başlayacağız. Önceki favori olduğu startındaki satış koşusunu bin altı yüz kumda bir otuz yedi seksen bir ile yaklaşık dört boy farkla kazanan bir isim. beş numaralı Liberty Flame Omar Hernandez Moreno ile start alacak olan bir isim.
Önceki startında bir üçüncülüğü var. yirmi beş binlik satış koşusunda. yedi numaralı Maria's Fortune Manuel Franco ile son iki startında üçüncülükleri var. Ve sekiz numaralı Just Quist Dylan Davis'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir opsiyonel satış koşusu. elli binlik orta grup bir şartlı satış koşusu, elli beş bin dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı I Got Busted kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu yaklaşık altı boy farklı bin iki yüz kumda bir on dört sıfır dokuzda kazanmış. üç numaralı Augustine Red favori olduğu son startında bir ikinciliği var bin dört yüz kumda elli binlik şartlı satış koşusunda. beş numaralı We Call 'em Von Coupons Dylan Davis'le start alacak. Önceki starttaki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra iki, ikinciliği var. Augustine Red'in önünde son startında bin iki yüz kumda bu kazandığı koşu bir on bir yetmiş sekiz. bir numaralı Solo in Paris önceki startını altı boydan fazla bir farkla kazanan bir isim bin üç yüz kumda bir on yedi altmış dokuz derecesi. Koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu altılı ganyanın dördüncü ayağı. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir satış koşusu. Bu koşuda da sekiz numaralı Midtown Lights bu grupta bu koşuyu kazanması lazım Manuel Franco ile. Koşuya gidelim. Koşu kırk beş binlik şartlı satış koşusu. sekiz numaralı Midnight, Midnight, Midtown Light. Ee, geçen seneki son üç startında Black Type koşularda start almış. iki yüz, yüz yirmi beş ve yüz elli binlik üç grup Black Type koşular. iki üçüncülüğü, bir de dördüncülüğü var. bin üç yüz, bin dört yüz kum pistte bu üçüncülükleri. Dördüncülüğü de bin dört yüz çimde. Son startında bir beşinciliği var. Bu sene on dokuz Ocak'taki tek startında favori olduğu koşuda bu grupta bu koşuyu kazanması lazım normal şartlarda. Altıncı koşuya geldik. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. Satış koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu on altı binlik satış koşusu. beş numaralı Cajun Casanova ile başlayacağız. Kendrick Carmouche'la start alacak olan nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Daha sonra on bir numaralı Sunrise Journey ile ekürü olan iki numaralı Clem Labine var sırada. Clem Labine de Isaac Castillo ile start alıyor bugün. Bir de dört numaralı Commerce Comet önceki starttaki satış koşusunu dört boydan biraz fazla bir farkla bin üç yüz kumda kazanan bir isim Manuel Franco ile bugün de aynı jokeyle start alacak. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Ekürle beraber beş iki, yüz on bir ve dört. Son koşu altılı ganyanın son ayağı dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir opsiyonel satış koşusu.
altmış iki bin beş yüzlük bir şart satış koşusu, seksen dört bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Royal Poppy ile başlayacağız. İki önceki startındaki bin iki yüz kumdaki şartlı koşuyu bir buçuk boy farkla bir sıfır dokuz doksan iki ile kazandıktan sonra son iki startında iki tane ikincilikleri olan bir isim. dört numaralı Stonewall Kendrick Carmouche'la start alacak. O da geçen sene iki tane Black Type koşu bin üç yüz ve bin dört yüz kumda kazanmış bir isim. Son üç startında da iki üçüncülüğü var. bir numaralı Bustin Bay'le ekürü olan dokuz numaralı Taming the Tigress Isaac Castillo ile sekiz numaralı Top Head Jose Lezcano ile üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. iki numaralı Tough Street Manuel Franco ile ve altı numaralı Gimme Kisses bu koşuda önereceğim isimler. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde e, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedi plasenin ilk ayağı yirmi bir yirmi. altı numaralı La Grotte, üç numaralı Afilada, bir numaralı Bravo Regina, yedi numaralı Argentine Girl'ün ekürisi ve iki numaralı Strange Fruit. İkinci koşu bir numaralı Kingdom, sekizin ekürisi, iki numaralı Life Changer, üç numaralı Coup, dört numaralı Lost in Rome ve yedi numaralı Tetsu. İkinci ayak altılı ganyanın iki numaralı Vintage, beş numaralı Liberty Flame, yedi numaralı Maria's Fortune ve sekiz numaralı Just Any Quest. Altılı ganyanın üçüncü ayağı I Got Busted, üç numaralı Augustine Red, iki numaralı I Got Busted, üç numaralı Augustine Red, beş numaralı We Call 'em Fun Coupons, bir numaralı Solo in Paris. Beşinci koşuda sekiz numaralı Midtown Lights koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Üst grup koşularda başarılı sonuçlar elde etmiş. Geçen sene bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Altıncı koşu beşinci ayak altılı ganyanın beş numaralı Kajun Kazanova ve iki numaralı Clem Labin, o da on birin ekürisi ve bütçeniz müsaitse dört numaralı Commerce Comet. Yedinci ve son koşuda da beş numaralı Royal Puppy, dört numaralı Stonewall Stars, dokuz numaralı Taming the Tigress, bir numaralı Boston Bay'in ekürisi, sekiz numaralı Towhead, iki numaralı Top Street ve altı numaralı Gimme Kisses önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.